Kuduz virüsünün ilk yayıldığı yer Pensilvanya. Hastalık insanları diğer insanlara karşı vahşi bir hale getiriyordu. Bunun üzerine devlet insanların panik yapmaması için bu hastalığın adını yeşil nezle koydu. Bu sayede insanlar önemsenmemeye başladılar. Virüs çevreye iyice yayılmaya başlamıştı ve tekrardan mutasyona uğramıştı. Mutasyon sonucu insanlar daha da kötüleşmeye başladı. Bu olaylar üstüne devlet her sokağa askerler koymaya başladı. Fakat zamanla askerlerin de virüse maruz kaldığını fark etti. Daha sonra devlet insanların korunup erzak almaları için bodrum katlara sığınaklar yerleştirmeye başlamıştı. Daha sonra helikopterler aracılığıyla insanları tahliye etmeye başladılar. Fakat bu yeterli olmadı. Bunun üstüne devlet enfektelerin geçmemesi için her tarafı beton duvarlarıyla çevreledi. Fakat 14. günde daha farklı hastalıkları olan insanlar iyice mutasyonlara uğradılar ve farklı türlere dönüştüler. Ve artık devlet virüsü kontrol edememeye başladı.